Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Balıkesir ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Uzun zamandır aslında düşündüğüm bir videoydu. Biraz da kıdemli bir öğrenciyimdir. O yüzden sizlere bilgi vermek istedim. Balıkesir'i yazan, yazacak, yazmış arkadaşlara hayırlı olsun şimdiden. Balıkesir Güney Marmara sınırları içinde bulunan bir il. Bir büyük şehir. iki bin on dört yılından beri Balıkesir büyük şehir olarak geçiyor. yirmi ilçesi var. Daha çok Balıkesir tatil beldeleriyle tanınır. Ayvalık, Edremit, Burhaniye, Bandırma gibi. Balıkesir'de yaşayanlar Balıkesir üç bölgeye ayırır. Ee, Güney Marmara bölgesi, yani Bandırma, Erdek, Marmara Adası, o bölgeyi kapsayan yer. Merkez, yani aslında kırsal diye geçer. İşte iki merkez ilçenin, e, kampüsümüzün bulunduğu yer olan Bigadiç'in, işte İvrindi'nin falan aldığı bölgedir. E, bir de Körfez bölgesi var. Körfez bölgesi işte Edremit, yani aslında Ege tarafı. İşte Edremit, Burhaniye, Gömeç, Ayvalık, o güzergahı kaplayan her yer Körfez bölgesi olarak bilinir Balıkesir'de. Yani Balıkesirler ayrımı bu şekilde yaparlar. Merkezde Balıkesir Üniversitesi'ni kazandınız, geldiniz kampüsümüz merkezde. İki kampüsümüzde. E, deniz yok esprisi yapmayacağım. Bunu çok duyacaksınız ya da izlediğiniz diğer videolarda okuduğunuz blogların hepsinde bu görebilirsiniz. Merkez e, denize gitmeyi düşünen arkadaşlar için e, deniz olan ilçelerimiz yaklaşık bir saat, bir saat on beş dakika kadar falan uzaklıklarda. E, yani aslında ulaşımda çok zor değil, rahat gidilebiliyor. Yollarda falan bir problem olmuyor yani. Böyle çok uçuk kaçık aman aman uzak yerler değiller. Ama merkezde deniz yok. Bunu bilin yani. Balıkesir'de iki tane üniversite var. Biri merkezde Balıkesir Üniversitesi. Diğeri Bandırma'da. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi. İki tane üniversitemiz var. Ee, Bandırma on yedi Eylül hakkında çok bir bilgim yok açıkçası. Hani nerede yaşarsınız, nasıldır Bandırma'yı biliyorum ama bir üniversite öğrencisi gözünden hiç bakmadım, gitmedim yani. Ama merkezdeki Balıkesir Üniversitesi hakkında sizlere daha ayrıntılı bilgi vereceğim. Balıkesir Üniversitesi ana iki kampüs halinde. Biri Çağış Kampüsü dediğimiz bölge. Bölümlerin daha çok olduğu, bütün fakültelerin olduğu yer Çağış Kampüsü olarak geçiyor. Bir de Necatibey Eğitim Fakültesi var. Buraya Nef diyoruz biz. İşte Necatibey Eğitim Fakültesini kısaltıp Nef diyor. Herkes Nef der zaten. Orası merkezde. Orada kazanan arkadaşlar, yani eğitim fakültesini kazanan arkadaşların daha işi rahat olabilir. Çünkü ulaşım gibi bir problemi yok. Daha merkezi, daha sosyal aslında. Ama Çağış Kampüsü biraz e, şehir merkezinin dışında kalan bir yerde. Öncelikle şöyle tarif etmek isterim. Balıkesir'de iki tane K Y K yurdu var. E, kız K Y K yurdu ve erkek K Y K yurdu. Erkek K Y K yurdu Çağış Kampüsü'nün içinde, e, okulun içinde bulunuyor. Kız K Y K yurdu ise Balıkesir'in e, merkezin diğer tarafında oluyor. Aslında terminalde indiğinizde o bölgeye çok yakındır Kız K Y K yurdu. Kız K Y K yurduyla merkez arası, Balıkesir merkez arası yaklaşık on on beş dakika kadar falan sürer. Merkezden Çağış Kampüsü ise yaklaşık yirmi beş dakika sürüyor. Belki de Balıkesir'de üniversite için en büyük problem bu olabilir. Ya da en çok bu dile getiriliyor olabilir. Aslında birçok şehirde belki de uzak demeyeceğimiz bir mesafe ama Balıkesir gibi böyle her yere yürüyerek on dakika, on beş dakikada ulaşabildiğiniz, şehir içi çok da fazla toplu taşıma araçları kullanmadığınız bir şehirde araçla yirmi beş dakika gitmek gerçekten uzun da bir süre aslında. Çünkü bu şehirde çok toplu taşıma kullanmazsınız. En uzak arkadaşınızın evi on dakika, on beş dakikadır. Bu aralıklarla gidip gelirsiniz yani. O yüzden küçük bir şehir. İstediğiniz her şeyi o küçük merkez içinde halledebiliyorsunuz. Yaklaşık e, büyük diyebileceğim iki ya da üç caddesi var. E, yani bize de büyük görünen iki üç caddesi var. İşte Milli Kuvvetler Caddesi, Anafartalar Caddesi, Atalar Caddesi gibi caddeler. İşte buna Bandırma Caddesi eklendi. E, merkezde iki tane A V M var. Biri Yaylada A V M, diğeri Esason diye bir A V M açıldı. Daha iki yıl falan kadar oldu açılalı. E, iki A V M var e, burada. Yaylada biraz daha yakın. Esason ise okula giden yolun üzerinde. Yani yine araçla gitmek e, durumunda kalırsınız oraya. Çünkü yürüyerek biraz e, uzun mesafeli bir yer. Balıkesir'de en çok sorulan sorulardan biri de sosyallik. Sosyal bir şehir mi? Nasıl işte tiyatrosu, sineması, kültür ortamı gibi sorularla çok karşılaşıyoruz. Ee, çok da sosyal bir şehir diyemem Balıkesir'e. Balıkesir'deki öğrencilerin, insanların, yaşayan kentlilerin en büyük sosyalliği kafeler. İşte kafeye gidelim oturalım, kahveye gidelim oturalım, parkta oturalım. Yani sosyallik e, durumları böyle. E, A V M'lerin içinde doğal olarak sinemalar var. Buralara gidebiliyorsunuz. E, genelde çok da kalabalık olmaz yani. Tiyatrolar e, bazı derneklerin, vakıfların ya da belli toplulukların getirdiği tiyatrolar dönem dönem geliyor. Konserler e, genelde işte Balıkesir'de, Ayvalık'ta, Edremit'te, Bandırma'da olurken merkezde böyle çok da e, büyük kitlesel konserler olmuyor açıkçası. Bunun eksikliği şehirde hissediliyor. Öğrenciler istiyor ama çok olmuyor yani. Çok nadir zamanlarda böyle denk gelebiliyorsunuz yani. Hemen hemen öyle. Ee, daha büyük şehirden geliyorsanız Balıkesir'e geldiğinizde e, bir de sosyal hayatınızda biraz e, alkol kullanıyorsanız Balıkesir bu yüzden biraz sıkıntılı bir yer. Yeni yeni bir iki yer açılıyor aslında. Ee, diğer türlü daha yerel meyhaneler falan var. Hani böyle bir bara gideyim, E, bir diskoya gideyim gibi bir ortam yok burada. E, dediğim gibi iki üç tane mekan var. Bunlar da bir kısmı şehrin dışında sayılabilecek yerler. Genelde buralar tercih ediliyor gitmek için. Ama tabii Edremit'te, Ayvalık'ta, Bandırma'da falan çok daha e, geniş kitlelere hitap eden yerler bulabilirsiniz. Balıkesir'le ilgili bir diğer sorun da pahalı mı? Yani pahalılık sorusu çok karşılaştığımız bir soru yeni gelen kişilerden ya da gelmeyi düşünüp bizle iletişime geçen bazı arkadaşlarımız oluyor. Sordukları sorulardan biri Balıkesir pahalı mı? Nasıl bir şehir? Pahalı mı? Aslında Balıkesir e, yani Türkiye şartlarında bir şehir. E, böyle uçuk bir pahalılığı yani Türkiye gibi diyebilirim yani. Böyle çok da bir şey değil. E, yani neticede pahalılık dediğiniz zaman yemeklere bakıyorsunuz. İşte nerede yemek yiyebilirim, nerede barınabilirim. Barınma sorunu şu zamanlarda biraz sıkıntı olmaya başladı ama genelde yemekler falan Türkiye'deki ortalama fiyatlar. E, zaten zincir mağazalar var. Buralardan da yemek yiyebiliyorsunuz. Ama ev fiyatları, işte barınma sorunları. Balıkesir'de e, barınmak için e, kadın arkadaşlarımız daha şanslı bu konuda. E, o daha çok apart var, kadın apartlar işte. E, yurt e, daha çok sayıda ya da ev e, tutmak istiyorsanız hep kadınlar daha bir öncelikli Balıkesir'de. İşte erkek arkadaşlar için o kadar çok fazla imkan yok aslında. E, son zamanlarda ev fiyatlarında işte yani Türkiye genelinde olduğu gibi Balıkesir'de de bir yükseliş var aslında. E, işte en son baktığımda işte bin T L, bin iki yüz T L gibi fiyatlarda başlıyordu. Yaklaşık bin altı yüz T L'ye falan işte eşyalı falan gibi bulabiliyorsunuz. Buradaki sorun da işte öğrencinin yaşayabileceği üç beş mahalle var Balıkesir'de. Ee, bunu da o bölgede yaşayan ev sahipleri de bildiği için bir öğrenci furyasıyla birlikte kiralarda bir yükselme oluyor. Bunun üzerine bir de öğrenci olduğunuz için size daha fazla fiyat çekiyorlar. Genelde bu çok büyük problem Balıkesir'de. Yani uygun fiyatlı ev bulmak, işte düzgün bir yerde olsun falan biraz zor aslında. Ama yani bir türlü alışıyorsunuz. Ben bir tavsiye verecek olursam size, genelde evden çıkan öğrenci arkadaşlardan ev devralmaya çalışırsanız hem işte emlak parası falan gibi işlerle uğraşmazsınız. E, çoğunun da abonelikleri falan açık oluyor. Daha uygun fiyata denk getirebilirsiniz. Yani hem içindeki eşyalarla falan bir türlü bunları edinebilirsiniz yani. Bir tavsiye olarak kalsın. E, yurtlar için bir fiyat vermem gerekirse de e, yaklaşık bir iki gün önce falan bir e, kadın arkadaş için konuşulmuştu. E, iki kişilik oda dokuz yüz, tek kişilik bin T L gibi bir e, fiyattı. Hemen hemen de ortalamalar Balıkesir'de bu civardadır. Yani bir yurtla aldığınız fiyatla diğer yurttan aldığınız fiyat arasında böyle elli yüz lira falan oynar. Yani çok bir fiyat farkı olacağını düşünmüyorum ben açıkçası.
Bir de okulun yemekhane e, durumu söz konusu. Çağış Kampüsü ve Necatibey Eğitim Fakültesi'nde birer tane olmak üzere toplam iki tane yemekhane var okulda. İşte bunları okula size zaten kart veriyorlar, öğrenci kartı. Bunun içine e, para yükletebiliyorsunuz. E, o işte otomatlardan okutup yemek yiyebiliyorsunuz. E, ikisinde yeterli büyüklükte aslında e, yemekhanelerin. İki çeşit yemek çıkarıyorlar. Bunu da zaten liste olarak paylaşıyorlar. Yani web sitesinden bakabiliyorsunuz üniversitenin. En son fiyatı iki yetmiş beşti yanılmıyorsam. Yani iki yetmiş beş üç falandır. O aralıktaydı. Yemekler güzel mi? Ya çok iyi olmasa da idare edebilecek düzeyde diyebilirim yemekler için. Balıkesir'e önce geliyorsunuz. Biraz ben nereye geldim gibi bir düşünce içinde oluyorsunuz. Ya bura nedir? Küçük şehir. Yani nereden geldiğinize bağlı olarak biraz daha. Sanki biraz yaşanmaz gibi geliyor size ama buraya alıştığınızda, bir süre kaldığınızda gitmekte gerçekten zorlanıyorsunuz. Ben yaklaşık sekiz yıldır buradayım. Ben de sizler gibi öğrenci olarak geldim. Sonra kaldım şehirde. Ee, seviyor muyum? Seviyorum şehri. Ama bir sebep, bir gerekçe. Bilmiyorum, belki arkadaşlıklarımız, belki yaşanmışlıklarımız tutuyor bizi burada. Ama kötü bir şehir diyemem genel olarak Balıkesir için. Güzel, yaşanabilir. Ee, genç nüfus var. Yani öğrenci varken var. Gözünüze çarpıyor. Kendi e, yerleşik halkının yaş ortalaması biraz daha yüksek olsa da siz öğrenci olduğunuz için genelde bir öğrenci çevresi oluyor. Ama sokağa çıktığınızda küçük bir şehir olduğu için işte esnafı tanımak, yandaki e, ne bileyim taksiciyi tanımak falan aslında bir mutluluk veriyor. İnsanları bir kere de çok kez, bir gün içinde çok kez görebiliyorsunuz. Yani işte çarşıda denk geldiğiniz bir arkadaşınızla yaklaşık bir iki saatlik bir geziniz varsa işte bir yerde oturup kalkarsanız, gezerseniz falan iki üç kez görebilirsiniz. Öyle bir şehir. Yaşaması rahat, basit. Ee, şimdiden hayırlı olsun diliyorum sizlere. Umarım geldiğinizde beğenirsiniz şehri. Sormak istediğiniz başka soru varsa yorum olarak yazabilirsiniz ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.